Arkadaşlar ben Catalina_butterflyy. Bugün kardeşimle köpek ve insan oyunu oynuyoruz. Merhaba de kardeşim.
Merhabalar. Nasılsınız arkadaşlar? Bugün gördüğünüz gibi köpek ve insan oynuyoruz. Bakalım izlenecek mi onu tam bilmiyorum. Bakalım şimdi.
Tamam gel hadi.
Gel ablam.
Ben insan... Ay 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 ay. Ee, bunu çizelim.
Ya tamam hadi gel. Aa, evet.
Sen köpek olacaksın, ben insan.
Video çeken insan olduğun için sana bu seferlik hitap edeceğiz.
Tamam gel. Ay çok tatlış tatlış diyorsun.
Ay, söze bak ya.
Şimdi çek.
Güneş gözüm eşiği.
Çek. Tamam biraz itsene.
Bekle, bekle sen gel.
Ona.
Açtım tamam tamam.
Önce.
Gel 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 gel.
Şimdi buradayız. Çabuk çabuk kaç. Çabuk çabuk. Aferin.
Aa iyi. Ablam gel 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 gel.
Başarabilirsin bunu.
Arkadaşlar onun amacını size söyleyeyim. Onun amacı e, e, ablam bir kişi sahip oluyor, bir kişi de köpek oluyor. Elə bir siz e, e, köpek olursanız yere düşerseniz sahibiniz sizi çekebiliyor.
Sahibi.
Ama hayır şey olursa sen bunu checkpoint almadın. Spawn point almadın.
O. Çek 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 çek.
Bak gördüğünüz ki arkadaşlar e, sahibiniz böyle düşerse köpek böyle yaparak onu yukarı çekebilir ya da sahip fark etmez.
Aferin aferin.
Köpek yere düştüğü zaman sahip de onu çekebilir.
Heh.
Oyunda böyle bir şey.
Aldım. Ben aldım.
Aldım hadi gel.
Hı. Gel.
Ben buradan sen git git.
Tamam.
Hemen ona bas sen.
Dinleyelim. Bastım.
Hadi gel.
Hı. Tamam, atlayalım.
Zıplan.
Köpek sahibinin daha yüksek zıplama.
Gel gel. Gör, gör, görüyor musun? Daha iyi zıplayabiliyorum ben. Zıplanabiliyorum ben.
Çok iyi. Nasıl yapacağız ki? Ha, bravo.
Hayır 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 hayır.
Tabii ki bravo. Neden öyle?
Gel gel doğabiliyoruz burada. Gel.
Tamam. Oy geldim. Bak.
Bekle bekle.
Dikkat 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 dikkat.
Gel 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 gel.
Ha, ne? Kimse beni attı. Ya. Hı?
Seni çekiyorum.
Ama ne?
Nasıl oluyor o?
Çek.
Çekiyorum seni ne?
Hayır.
Bak çekiyorum seni.
Ama ben ne oldu?
Bekle öleyim. Bekle bekle. Bu oyun yine bug'a girdi. Böyle oyun mu olur ya?
Ah. Ne oldu sen dur.
Av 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 av.
<coughs>
Evet arkadaşlar. Şimdi hadi gel.
Tamam.
Arkadaşlar düz strip videoları çekmemizi ister misiniz? Onu bir yorumda yazarsanız çok sevinirim. Gel.
Arkadaşlar isterseniz Dusty Trap oynamamızı isterseniz e, biz atabiliriz. Yani çekinmeden konuşun. Hı, tamam Cel.
Ne beni iteledi bir kişi, beni ite-, beni, e, iteli Ahmet Orabi adlı bir köpek beni,
Çekin. Köpek.
e, evet bir köpek beni yeri, e, düşürdü.
Tamam Cel. Gel. Gel.
Gel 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 gel.
Burada kırmızı.
Ben geçtim hepsini.
Ben de geçtim. Gel buraya.
Sen kaldın. Evet.
Bak bu defa sen kaldın.
Nasıl ben kaldım? Ben geçtim.
Sen niye böyle yaptın? Benim suçum değil. Değil mi?
Ne- Neden korkuyorsun?
Ee, buradan yere düşmekten korkuyorum.
Tamam. Hadi gel.
Gel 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 gel.
Düşmedim ama. Ee, gel.
Bak bu defa dikkatli.
Gel çabuk gel. Sen gelmiyorsun. Çabuk gelmiyorsun.
Gel.
Evet.
Ee,
Bu sefer benim hatam. Ben kırmızı kişi bu nasıl söyleyeyim şeylere sattım. Hmm, neydi lan onun ismi?
kırmızı noktalar demek istiyoruz.
Kırmızı şeritler söyleyelim yani. Kırmızı şeritlere e, dokundum bilmeden.
Ha, bak bu defa benim hatam. İşte, yeniden başlayacağım. Yeniden başlayacağım.
Hadi gel.
Gel.
Gel. Gel.
Geldim.
Hızlı oyna, hızlı oyna.
Geldim. <clears throat> Hızlı oynuyorum. <clears throat> Beni çek, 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 çek. Beni çek. Gel, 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 gel.
Ya neden bağırıyorsun? Biraz yavaş konuş. Neden bağırıyorsun?
Çok heyecanlıyım.
Gel gel.
Burayı çek, çekmek istiyorum.
O tarafa gidelim. Bak orada
Tamam. Aa, bu defa
ip burada ilişti. Sen ho zıpla dedim. Sen zıplamıyorsun. Sen bekliyorsun.
ben <laughs> Gel, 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 gel.
Neyse. Çabuk çabuk çabuk. Aa, bana benzer bir köpek var. Bak.
Sen benzer.
Arkanda bana benzer bir köpek var.
Hem onun şapkası var.
Evet, benim de şapkam var. Yılbaşı şapkası. iki bin yirmi beşe özel. Gel seni.
Seni takip yapacağım.
Gel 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 gel. Hop.
Hop.
Şükür.
Şükür geçtik.
Geçebildik.
Gel. Ama dikkatli ol burada ha.
Ben dikkatliyim. Sana bakabilir dikkatli değil. Dikkatli olmaması gerek.
<laughs> Doğru diyorsun.
Hop.
Ben geçtim, geçtim.
Gel.
Bırak.
Çabuk çabuk çabuk.
Hayır. Çık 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 çık.
Burada çekemem. Kırmızı sen dokunamıyorsun. Bak çektiğim zaman seni yere fırlayacak.
Yok ben
Yere düşeceksin.
ben
Görüyor musun?
biraz oraya Heh, şimdi yap yap yap.
Arkaya gel biraz, arkaya gel, öyle zıpla, öyle zıpla, öyle zıpla, öyle zıpla, zıpla. Helal.
Oldu.
Gel.
Gel.
Yaptık bunda.
Yaptık bu işi. Hadi gel.
Oh.
Sorun değil, çekiyorum, çekiyorum.
yirmi dört, yirmi yedi mesafe.
otuz e, metredeyiz.
Ben bu oyunda iyi değilim.
Çekiyorum, çekiyorum, korkma, çekiyorum.
Kimse beni attı. Vallahi benim suçum şey değil. Kimse beni attı.
Biliyorum ablam, sorun değil, gel. Bu oyunda nedense öyle şeyler var. Kimin Robux'u varsa da kimin bir bedava saktan aldığı bir eşyası varsa öyle yapıyor, bizi düşürebiliyor sanırım öyle. Bak burada troll var. Troll'e basıp öyle yapıyor. Bekle bakayım ben yapabiliyor muyum? on dokuz Robux yapıyorlar, çok ucuz.
Ama benim var. Çek, çek, çek.
Erkek artık gelsin. Hadi zıpla. Pa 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 pa. Hadi zıplayalım, gel.
Hı. Şimdi burada ne yapacağız?
Arkadaşlar bu video like atın ne olursun, video çalışıp video çekiyoruz. Ne kadar video yapıyoruz. Bakın istediğiniz kadar video geliyor ama siz like ve abone olmuyorsunuz. Neden? Neden? Videolarımız çok az izleniyor. Aha. Şimdi sıra sende, sen yapmalısın. Sen geç geç.
Ben demiştim. Geçti mi?
Oradan çek, gel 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 gel. Buradan gel, tamam, buradan gel. Biraz öne git, o tarafa git, o tarafa.
<laughs>
Hı hı. Çık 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 çık. Hadi gel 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 gel. Hop, iyi. Hadi gel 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 gel.
İyi.
Gel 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 gel. Bir dakika. Bu nasıl oldu? Zıpla bakayım. Zıpla hadi gel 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 gel
Çek çek.
Gel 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 gel. Tamam. Ben böyle koklayarak yapacağım. Evet, kokladım. Böyle tamam.
Ben sana da gideceğim.
Tamam. Lan yolumu kaybettim. Tamam. Heh.
Okey. Buradan ya buradan ve burada ama
Aşçı. Oh, ne yaptım lan ben? Ha, yorumu, yolumu şaşırdım. Bir dakika bekle. Burası, sen beni mi kandırıyorsun?
ama burası değil. Bura.
Aa, özür dilerim. Ben seni kandırıyormuşum.
<laughs> Hiçbir şey olmadı.
Hayır, ben de yanlış yaptım.
Tamam. Ve
Ben çok şaşırıyorum.
burada bir tane mavi var.
Evet, sen de gel, gel, gelmelisin, hadi gel.
Heh.
Arkadaşlar biz her zaman bak burada kalıyoruz. Bak bak bak, hadi gel. Buralıkta biz kaybediyoruz.
Hmm.
Gel. Gel.
Sanki biz
Gel. Döngüde kalmışız değil mi?
evet. Bak burası.
Şimdi ama kazandık. Hadi gel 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 gel.
İnşallah burada kaybetmeyiz. <gasps> Şimdi aa.
Şimdi sen kendin düştün.
<laughs> Sözleri karıştırıyorum.
Ne? Sözü ne konuşuyorsun sen?
Sözleri karıştırıyorum. Karıştır.
Ne karıştırıyorsun? Evet, ben de anlamadım. Tamam gel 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 gel. Hadi gel bakayım, gel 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 gel.
Biraz dikkatli olmalıyım.
Çocuk gibi konuşuyorum ben sanırım. Sanırım değil gerçekten ama. Dikkatli ol. Dikkatli ol. Hadi gel. Gel.
Ah. Biz buraya geçemiyoruz.
Sen geçemiyorsun, ben geçebiliyorum. Aynı yerden başlıyoruz yeniden.
Sen geçip...
Abla.
<laughs> Ay.
Yapma.
Birlikte.
Nasıl yap? Birlikte ne? Sen düştün.
Birlikte düştü.
Hayır, beni geriye çekti. Bak, böyle yapınca beni buraya çekiyor. Gel. İp ee, nasıl diyeyim sana? Bu dartma nasıl diyor? Çekişiyor, çekiştikten yok böyle e, yapılınca kopuyor ya.
Çekmek. Hı.
Dartılıyor mu, çekiliyor mu? Ha, çekiliyor öyle bir şey. E, İp de kopuyor. Koptuğu zaman beni de aşağı e, itiyor sanırım. Gel.
Aa.
Gel, bildirimler geliyor. YouTube'da, Instagram'dan, WhatsApp'tan fark etmez. Bildirimleri kapatsaydın. Gel buradan zıpla, buradan zıpla.
Bildirimleri
Orada düşeceksin, düşeceksin.
böyle hepsi. Aa.
Tamam sen güzel.
Heh, yaptık.
Bekle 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 bekle. Buraya gel. Biz nereden gideceğiz? Bir dakika bakayım. Bekle beni, beklesen beni bekle.
Tamam.
Evet ben geçtim. Sen gel.
Şükür.
Yes.
Aa.
Checkpoint al. Gel. Hayır beni çek beni çek beni çek beni çek beni çek beni çek beni çek.
Çektim, çektim, çektim. Aa, çektim. Ay. Aa.
Şimdi sen attı değil mi? Sorun değil, sorun değil.
Vallahi kimse hemen çarkı çevirince sonra da hemen.
Şarkı çevirme Roblox'la seni itiyor. Lan. Yeniden başlattırdı bizi.
Evet, çok.
Trollerde yeniden başlatma var. Buna bak, en arkadan başlamak.
Evet. Çok gıcık edici.
Beni çek, beni çek, beni çek, beni çek.
Tamam. Aa, <laughs> sanki sen.
Ben yere düştüm. Küçük bir insan olduğum için ayağım kayabiliyor.
Tamam. Bir çek. Ay, beni çek, beni çek, beni çek, beni çek, beni çek, beni çek.
Tamam tamam çekiyorum çekiyorum tamam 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 tamam. Gel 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 gel.
Tamam.
Nasıl düştün sen yeniden?
Nasıl şimdi? En iyisi yap.
Biraz öne gitsen.
Yap, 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 yap.
Hmm.
Bekle seni buradan çekeceğim. Bir dakika bekle. Evet. Gel gel sen e, mavi çubuğun üstüne düşer. Sen yürüyemiyor musun?
Yürüyemiyorum.
Bacakların yok sanırım. Evet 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 evet.
Yapacak.
Git bakayım ya.
Şükür.
Bu nasıl bir... Beni evet yordu. Evet.
Çok yüksek zıplamacı.
Bir dakika.
Şimdi biz burayı nasıl, nasıl yapacağız?
Böyle böyle. Gel sen de o taraftan gel. O taraf o taraf.
Hı.
Geldin mi?
Hı.
Bekle beni.
Sen yap.
Ben böyle yapayım. Şimdi gel o tarafa. Düşmeden yap. Burada checkpoint falan yok. Gel.
Şimdi ben burayı nasıl yapacağım?
Yaparsın, nasıl yapamazsın? Yapsana.
Sen... Ben yapamıyorum.
Yapamıyorsun ne?
Biraz dikkatli ol istiyorum.
Bu bunun altında olduğu için bak. Ee, bir dakika bekle. Böyle yapalım. Evet çıktı çıktı. Öne biraz öne git. Evet. Evet. Güzel. Gördün mü?
Hı.
Bekle. Ben buradan geçebilecek miyim? Evet.
İnşallah yaparsın.
Evet. Sen de gel. Evet. Evet.
Ne olur yaparsın, yaparsın.
Senin bacakların yok senin. Sen yürüyemiyorsun.
Yiyemiyorum. Doğru diyorsun.
Ablam zıpla.
Burada checkpoint var.
Evet, checkpoint'imizi aldığımız için haydi zıplayalım.
Tamam. Geçelim.
Sen orada nasıl havada gidiyorsun sen? Ben de havada gidiyorum. O nasıl oluyor?
Bende de görünüyor.
Gel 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 böyle böyle git.
Bu oyunun hataları.
Böyle evet evet. Böyle evet. Altına iliştirdin onu.
Geçtik. Bir dakika.
Öyle gel öyle bu tarafa gel. Düşecek o. Sen yukarı sen yukarı çık ablam ablam sen yukarı çık. Evet çık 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 çık. Güzel. Gördün mü?
Hı, bravo. Ama bu burada
İp burada. Hayır, beni çek.
ölsek de hiçbir şey olmaz. Yeniden.
Ne checkpoint var değil mi?
Hı hı.
Beni itti bak.
Ah.
Zeni kıran beni yumrukladı. Yumruk işareti var. Uçma. on dokuz Robux'a beni uçurttu.
Heh.
Teşekkürler kadın.
Benim bacaklarım yok. Benim bacaklarım yok.
Sorun değil bro ya. Sorun değil.
on beş dakika oldu.
Hadi bakayım.
Gel.
Sen nasıl geçti? Benimki öyle gelmedi. Evet.
Sen havada...
Ben havada gidiyorum. Tarifleri göz değdi.
Sen yap.
Abi tuttuğun altın olsun abim abim.
Niye çekmiyorsun?
Gel bakayım.
Ne? Tamam.
Sen gitmelisin, beni o tarafa çekeceksin. Hadi git sen.
Hmm.
Git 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 git.
Gittim.
Beni nasıl? Evet beni de çek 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 çek.
Çek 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 çek.
Deməli böyle çekecekmişsin beni. Seni gidi seni.
Senin kulakların nerede? Buradaymış senin kulakların.
Burada benim. Benim kulaklarım asla yok olamaz. Ben havada giden bir köpeğim.
Düz diyorsun.
Kimse beni sorgulayamaz.
Bak ben buradan gideceğim.
Hadi gel gel. Hop.
Huy.
Ölme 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 ölme. Burada checkpoint yok.
Heh.
Güzel.
Bak burada ölme sakın.
Ben ölmeyeyim, sen korkma. Ben... Aa.
Şimdi seni attım yok.
Yok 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 yok. Zıpladığım zaman ip tartıştı. İpin yüzüne zipil.
Hı, tamam C C C.
Bekle geliyorum. Bir dakika. Evet. Kalbim duruyor ya.
Nasıl yapacağız?
Bak söyleyeyim böyle. Hav.
<laughs>
Sen de o tarafa gideceksin.
ee, e,
O,
tamam.
o tarafa gideceksin dedim ablam. Sen hangi dilde anlıyorsun beni? Fransız mı? Yoksa Azerbaycan mı? Yoksa Türk mü? Yoksa Almanya mı? Gelsene.
Tamam.
<laughs> Orada bekliyor. Ayda bu ip yine, bu ip yine orada dolaştı. Git git git, sorun buna bak, ipe bak. Ben orada dert benim bu. Sen salak mısın oğlum? Oraya git.
Şimdi biraz bırak.
Biraz oraya git. Buraya git.
Tamam seni. Aa, kimse beni attı.
Biraz öne git.
Ben yap.
Biliyorum sen biraz öne git. Öne git diyorum. Beni çekseydin seni gittikten sonra ben seni kaldırabilirdim. Sen oynayamıyorsun.
Çok sıcak, çok sıcak.
Senin kafan çalışmıyor. Hop.
Burası. Aa, hiçbir
Gel ablam gel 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 gel. Allah'ım inşallah çıkabilirsin. <laughs> Bacakları yok, yürüyemiyor. Topal. Topal.
Yapacağım. Yaparsın. Yaparsın. Yaparsın.
Yaparsın. Topalım. Osman'ım. Osman.
kırk sekize kırk dörde geldik. Ha, şükür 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 şükür.
Yok kırk sekiz korkma. Ha ha. Hayır ya. Hayır ya. Sinirleniyorum. Hop. Sen oraya git, sen oraya git, beni çekersin. Sen oraya git, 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 git. Güzel. Beni çeker misin? Hemen de topalım. Bir dakika, bir dakika. Sen bana, beni buraya çek, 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 çek. Tamam, bekle. Hareket etme. Hareket etme, geliyorum ben. Bir dakika bekle.
Okey.
Arkadaşlar bir dakika sizi bekleteceğiz.
Arkadaşlar şimdi kardeşim gelecek. Ay çok sıcak. <laughs> Ne tatlı. Kuyruğuna bakın. Sallıyor sallıyor sallıyor. <laughs> Kardeşim bunu görmemeliydi ama ben yaptım. Aa, tasması bile var. Ay çok tatlı.
Tamam geldim ablam, geldim.
Tamam gel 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 gel.
Bir dakika işim vardı.
Oy sallıyor sallıyor sallıyor.
Ne poposunu mu sallıyor?
Evet tamam gel.
Gel gel.
Birlikte yapma. Sen topalsın, ben değilim.
Topaldıktan gitmiyor. Bu ip var ya, bu ip dolaşıyor, böyle yapıyor bak. Birbirine kapışıyor sanırım dola. Kapışıyorlar, dayanmıyorlar. Böyle iş mi? Beni itti bak bak. Esma Nur. Esma Nur beni ittiğin için teşekkürler. Sen iyi birisin. Esma Nur yine yaptı.
Bir dakika.
Esma Nur.
Benim bir dakika.
Robux'ları harcıyor Esma Nur benim üzerimde. <laughs>
<laughs> Şimdi fakir olacak.
Ben deney fa ben deney faresi faresi miyim? Bak yine yapıyor. Esma Nur on dokuz yirmi otuz altı ee, öyle yapıyor. Göbekle otuz altının üstüne e, kırk yo otuz altı, aha kırk altı üstüne de dokuz gelirsek elli beş yok bekle elli dört Robux harcadı benim üzerimde. Yine, yine yaptı Esma Nur.
Bravo bravo kardeşim.
El, bekle elli dört üzerine yeniden e, geliyoruz altmış yetmiş üç Robux.
Allah.
Esma Nur yeter artık ama.
<laughs> Deney faresi.
Ben deney faresiyim lan gerçekten.
Evet.
Benim bir
<laughs> Aa.
bu defa mal gibi kendim e, e, şey yaptım.
Mal gibi kendim düştüm oraya.
Tamam.
Bekle.
Okey.
yetmiş dört mü yetmiş üç Robux Esmanur benim üstüme denedi. Ben deney faresiyim sanırım.
yetmiş üç Robux olsa kıyafetler alırdım.
O yetmiş üç Robux benim üzerimde harcadı. E, helal sana Esmanur. Ben köpek miyim?
<laughs>
Aa, gerçekten köpek.
Köpeğe fare dediler.
Sen git. Tamam. Ben de geliyorum. Gel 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 gel.
Gel. Tamam gel gel gel.
Bekle burada. Hop zıpla.
Hop zıpladım.
Hop zıpla diye. Hop.
Bak burada yapacağız.
Hop. Gel gel gel. Helal. Hop. Gel. Hop.
Hop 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 hop.
Şipa şipa lup lup.
Şimdi ben geçeceğim.
İkimiz ikisiyiz gel.
Burayı yaptık.
Sanırım kızın aklı yok. Eh.
Öyle deme.
Tamam öyle diyeceğim. Ho ho ho.
Bana derler gullik. Eman bak şimdi Robux'unu kendi harcadı.
Yaman karakterin noob ama es, e, şeyin adı nedir?
Robux.
Robux'unu harcıyor bizim. Biz deney faremiz, faresi miyiz? Lan kardeş. Sen bizi deney faresi olarak görüyorsun ama biz deney faresi değiliz. Biz deney köpeği... Nasıl ya? Kendimi kırdım ya. Deney faresi yerine deney köpeği diyecektim. Hadi gel.
Ya burada biraz dikkatli olmalıyız.
Neyse. Kendimizi çocuk gibi.
Dikkatli.
Ben nedense Türkçe konuştuğum zaman kendimi çocuk gibi yapıyorum sesimi. Neden?
Neden? Kaplumbağa ninen.
Kaplumbağa ninen dostum. Beni çek, beni çek.
Bana derler gullik.
Tamam git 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 git. Arkadaşlar facecam'li... Hayır, ipimiz koptu. Ben de ip koptu bak, beni göstermiyor. Git.
<laughs>
Hayır. Hırsızlık yapmayın. Hepimiz aynıyız. Ne diyeyim? Burada harita.
Uçuyorum. Hı? Nasıl geldin?
İp.
Ne yazıyorsun?
Bana bak ne yazıyor.
<laughs>
Hatalar. Bende ekranda hata kodu geldi. Diye bu e, server yani bu e, o adada gördüğüm bug'ları ve hileleri bize gönderir misin diye. E, ip kopuyor. Halat halat halat.
Halat kopuyor.
Halat kopuyor ve uçuyoruz.
Kopuyor. Wee. <laughs>
Yes. Gönder. Adil, bunu bize gönderdiğin teşekkürler. Sana bir defa e, vurma hakkı veriyoruz. Seni vurayım mı?
No. On, o zaman ben...
Bekle, bir kişi vuracağım. Bekle bekle. Biz geçen buraya geçelim, bir kişi vurma şey, şey yapacağım.
Gel.
Yes! Checkpoint aldık.
Yes. Yeah.
Kalbim duruyordu ya.
Benim de. Bu videoyu bitirdik. <laughs> Bu videoyu bitirdikten sonra biraz at atıştırmalık yiyeceğiz.
Ben onun hattının üstüne düşemeyeceğim. Düşemeyeceğim.
Düştüm.
Senin üstüne çekiyor.
Bir dakika. Bir dakika.
Oyun çok
Aa, yap.
problemli bir oyun. Oyunu yaradan kimse onun ninesini sileceğim oyunu.
Yaptım. Yap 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 yap. Ben de halat koptu.
Bende ip koptu. Bende de koptu bak. Bende de yok halat.
Wow, o zaman tek başıma gidebilirim. Sen artık kimseninsin.
Tamam. Yeni sahibim neredesin?
<laughs>
Gel gel gel. Kolsuz. Kolsuz değil, bacaksız. Topal.
Topal. Tamam, geldim geldim geldim.
Evet. Yürü.
Yürü yürü yürü.
Hıpiş hıpiş. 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 Kucağına atlıyordum değil mi?
Hı hı.
Bildirimleri kapat. Videoda sansür.
Ben hemen e, elimle gidecek.
Bildirimleri Neyse, bir dakika bekleyin. Hop.
Ya. Aa, ben öldüm.
Neyse. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Biz bizi
Hopan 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 hopan.
Hoplamıyor çünkü seni benim halatın yanına çekiyor. Bekle, yanıma çekeyim seni. Hop.
Ah,
Biraz su içeyim. Lıkır lıkır.
çok terledim. Keşke dondurma olsa desek.
Azerbaycan'da dondurma olmaz. Çünkü hala yaz değil.
Çay olur.
Hayır, ha, yok. Hala yaz değil onun için. Hala kış. Hayır Esma.
Sen <laughs>
Esmanur beni itti valla bak.
Aa, ne güzel uçuyorum.
Esmanur yeter. Esmanur
yetmiş üç Robux'u harcamış.
yetmiş üçten fazla. yetmiş dokuz üstüne de on üç gelirsek seksen doksan iki Robux. doksan iki Robux'unu bana de benim üstümde denedi. Thank you so much. Ben bir deney faresi olarak çok mutluyum.
Köpeği, köpeği fare dediler. Çok güzel. <laughs> Uy.
Video fazla uzadı arkadaşlar.
yirmi altı dakika. Çok.
Benim köpek drift atıyor bak.
<laughs>
Ankara köpeği. Buna bak, ekrana bak. Çek beni, çek beni. Yok oldum ben.
Yanlış.
Vallahi bak yok oldum. Evet. Evet arkadaşlar, köpek yok olduğu için yeniden kendimi çekiyorum. Beni çek.
<clears throat> Seni çekemiyorum.
Beni çek. Tam kendini öl. Oyun bug'lı.
Uy, bana derler gollik.
Oyun çok bug'lı. Oyun çok bug'lı.
Aa, kimse beni attı.
E, kendini atladı diyor kimse beni attı. Mal lan bu. Şimdi bug'a girdik. Evet arkadaşlar, video burada kesiyoruz.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve yorumu güzel güzel yorumu.
Yorum yazmayı. Yorum yazmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı. Öpüyoruz sizi. Bye bye.
Bye bye.
Bir şey de söyleyeceğim arkadaşlar.
Hı.
Ee, bizim dostlar videoları çekmemizi istiyorsanız e, iki yazın. Çekmemizi iste yok. Çekmemizi istiyorsanız biri bir yazın. İstemiyorsanız iki yazın. Tamam mı? Tamam. Bye bye.